Yemek yemeyen çocuklara Afrikalıları gösterip bak onlar aç demek ne kadar doğru? Hayır hayır, asıl soruyu soralım. Afrikalıların aç olması ne kadar doğru? Sadece Afrika mı? Elbette değil. Gerçeklik bakımından sormuyorum. Nihayetinde insan eliyle oluşturulmuş yapay bir kıtlıktan bahsediyoruz. Peki bu kıtlığın tek sebebi sömürü sistemi mi? Biz yediklerimizin ve içtiklerimizin farkında mıyız? Daha da önemlisi yemediklerimizin ve içmediklerimizin farkında mıyız? İnsandan başlayarak toplumu, başka halkları, dünyayı ve dünyada yaşayan her şeyi engelleyen bir sorundan bahsedeceğiz. İsraf. İsrafın sebeplerini, muhtemel sonuçlarını ve hayatımıza etkilerini hızlıca anlatıyorum. İstatistikler dünyada üretilen tüm gıdanın üçte birinin çöpe gittiğini gösteriyor. Yani her üç tabaktan biri çöp, her üç bardaktan biri çöp. Bu da basitçe her üç insandan biri aç demek. Türkiye'de yapılan gıda israfının yıllık maliyetinin on beş milyar dolardan fazla olduğu düşünülüyor. İsraf yalnızca gıdayla da olmuyor tabii. Fakat gıda israfı insanları aç bırakmanın yanında gezegene de korkunç zararlar veriyor. Sera gazı salınımının en büyük paylarından birisi hiç kullanılmadan çöpe giden gıdaların üretimi esnasında oluşuyor. Tarım, hayvancılık, su kaynakları gibi alanlara direkt etki ediyor. Tekrar belirtme ihtiyacı duyuyorum. Her üç tabaktan birisi bunu yapan. Peki ne değişebilir? İsrafın küresel olarak oluşturduğu zarar yıllık dokuz yüz kırk milyar dolar olarak hesaplanıyor. Özellikle gıda israfı azaltıldığı durumda doğanın düzeninin sağlıklı bir hal almasına ek olarak dünyadaki toplam açlık ve kıtlık durumu yarı yarıya azalıyor. Bu kurtuluş senaryosuna nasıl katkıda bulunabileceğimize gelince bunun birçok yolu var. Bilinç tabii ki evde başlar. Bireyler olarak önce kendi hayatımızda değişikliğe giderek tüketim ve harcamalarımızda daha bilinçli olmamız gerekiyor. Gıda ve su atıklarının geri dönüştürerek kazanmak her zaman mümkün. Açık kalan ışığı kapatmak, damlatan musluğu tamir etmek ve artan yemeği çöpe değil buzluğa koymakla başlıyor her şey. İsrafın bireyleri aşan seviyesine gelince de rol kamu ve sivil toplum kuruluşlarına düşüyor. Farkındalık sağlamak için düzenlenen kampanyalar, teşvik edici programlar ve bilinçlendirici içerikler mümkün. Ayrıca yerel ve organik hayatı desteklemek de bu konuda hayati. Biraz da bencillik çağında yaşadığımızı düşünürsek de israf konusunda yaptırımların kurum ve birey özelinde artması gerektiğini görebiliriz. Ama önce vicdan. İsraf ettiğimiz her damla suda, yemekte, ışıkta ve hatta kelimede bir gün elimizde olan her şeyi kaybedebileceğimiz riskini hatırlayalım. Bunların hepsinden sorumlu olmak bir yana bize verilen imkanları hor kullanarak yalnızca bu imkanlara değil kendimize de ihanet ediyoruz. Etmeyelim, bilinçlenelim. Bir de kullanmıyorsak ışıkları kapatmayı unutmayalım. İsraf edeceğimiz her anda şu korkunç istatistiği hatırlayalım. Ülkemizde her gün beş milyon ekmek çöpe gidiyor. Biz hızlıca anlattık. Üzerine düşünmeyi, okumayı, israf etmemeyi ve Zero'yu takipte kalmayı unutmayın.